Çorum'da Irak'ın kuzeyindeki Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde çıkan çatışmada şehit olan askerler için şehitlerimize saygı yürüyüşü gerçekleştirildi. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Çorum Şubesi öncülüğünde düzenlenen programda Atatürk Anıtı'nda toplanan vatandaşlar Gazi Caddesi'nden şehitliğe yürüdü. Vatan sana canım feda, şehitler ölmez, vatan bölünmez şeklinde slogan atan vatandaşlar terör örgütlerine tepkilerini dile getirdi. Türk bayraklarıyla şehitliğe ulaşan vatandaşlar burada saygı duruşunda bulunduktan sonra İstiklal Marşı okudu. Kur'an tilavetiyle devam eden törende şehitlerin ruhu için dua edildi.
Anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim, veğfir lena zünub. Dinimizi günümüze kadar getirmeye vesile olan aziz şehitlerimize, aziz şehitlerimizin ruhlarını hediye eyledik, sen ulaştır ya Rabbi.
Derneğin Çorum Şube Başkanı Galip Deniz, gazetecilere Türk Silahlı Kuvvetleri'nin teröristlere karşı gerekeni yaptığını söyledi.
Silahlı kuvvetlerimiz orada zaten gereken dersi o itlere veriyor. Biz de burada Çorum olarak bugün o itlerin yularlarını tutanlara tokadımızı attık. Diğer illerimizde olduğu gibi Allah sabır versin ailelerine. Gerçekten çok acı bir şey ama biz onların yanındayız. Dualarımızla, bütün varlığımızla. İnşallah burada edilen dualar onlara zırh ve kalkan olur. Allah askerimizin ayağına taş değdirmesin, devletimize zeval vermesin. Ve şunu herkes bilsin ki bu bayrak inmeyecek, bu vatan bölünmeyecek, ezanlar susmayacak. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Biz burada şunu gösterdik. Evet, orada on iki evladımızı bizden aldınız ama burada yüzlerce evlat yine bu vatan için, bu bayrak için e, şehit, şehadete koşmaya her zaman hazır ve hazır olacak. E, bundan da kimsenin şüphesi olmasın. E, kimse de Türkiye üzerine oyunlar kurmaya kalkmasın. Bu devlet çok büyük bir devlet, bu millet çok büyük bir millet. Gerekene gereken cevabı hem cephede hem gördüğünüz gibi illerde biz veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz.